Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle doğal bukle yapacağız. Hadi arkadaşlar, benim gibi düzleştiriciyle bu işi başaramayanlar maşayla yapalım. Zaten düzleştiriciyle yapmayın arkadaşlar. Saçlarınız çok daha fazla kırılacaktır. Düzleştiriciyle çok fazla sıktığınız için saçlarınız daha fazla kırılıyor. Bu işi maşayla yapın. Hem daha pratik yapacaksınız hem saçlarınız daha az kırılacak. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce saçlarımızı açalım. Ortadan ikiye ayıralım. Böyle doğal bir şekilde <laughs> gayet güzel aslında ama şu şekilde kalın kalın alın ki çok fazla ince olmasın. Maşamızı aldık. Bu arada maşamız bayağı da ısınmadaydı. Ben de başka bir video çekiyordum. O sırada Survivor sevenlere video hazırlıyordum. Ama maşam kendiliğinden sönmüş. Neyse, maşamın kendiliğinden söndüğünü de görmek iyi oldu benim için. Bu şekilde açık bile bıraksam aklım kalmayacak. Yine de kalır da aklım. Neyse. İki dakika makyaj mı yapsak biz de? Kahverengi maskaradan sürelim birazcık. Şey, e, maşamız ısınana kadar kahverengi maskarası sürelim. Neyse, nasıl olur? Konuşamadım ya. Çünkü bir önceki videoda o kadar çok konuştum ki. Evet arkadaşlar. Bence kahverengi maskara aşırı doğal ve güzel duruyor. O videomu izlediniz mi bilmiyorum. Zaten kısa bir videoydu ama gerçekten çok güzel, çok güzel. Anlatamam kahverengi maskarayı size. Bence çok güzel. Kahverengi olduğunu bu şekilde görebilirsiniz. Altlarını da sürebilirsiniz bu arada. Yeterli. Doğal olsun istiyorum çünkü çok fazla. Çünkü gerek yok. Düğüne gitmiyoruz. Evet, maşam ısınmıştır. Şu şekilde çok fazla diplerine götürmeden biraz kalın. Şu boy yeter. Şu şekilde uçlarını alıyorsunuz. Bu şekilde tutuyorsunuz. Çok kısa, on dakikada bitecek bu işlem. Siz de göreceksiniz. Video belki biraz uzamış olabilir, maşa ısınmadığı için, ama on dakika sürmez bu maşa işlemi. Kalın kalın alın bitsin. Çok kısa sürede bu saç ve bu saç üç gün gidiyor bu sıcakta. Bu sıcakta üç gün gidiyor arkadaşlar. Mükemmel.
Hı. Bu arada benim saçım da ıslak şu anda. Duştan çıktım ve ona rağmen oluyor. Hafif nemli. Tamamen kuru olsa çok daha hızlı bir şekilde olacaktır arkadaşlar. Arkadan gratisten mesaj geliyor indirim indirim diye. Ben de burada çıldırıyorum. <laughs> Nasıl geleyim, nasıl geleyim? Bu arada gratisten aldığım indirimli ürünleri size daha tanıtmadım. Hepsini tanıtamadım. Videoda vaktim yetmedi. Çok fazla uzun olmasın diye. Daha açmadığım ürünlerim var. Onları da çekeceğim. Evet. Nemli olan yerler biraz beni uğraştıracak gibi duruyor ama yine de on dakika sürmeyecek arkadaşlar, iddia ediyorum. Ne olur benim yüzümü kara çıkartma. Bu ne böyle diyeceksiniz. <laughs> Demeyin. Çünkü onlar da arada kaynıyor. Bak burası ıslak. Belli yani. Bura tutmayacak. Ama yine de şansımızı deneyelim. Saçım kurudu sandım. Azıcık nemli sandım ama bayağı bir nemliymiş. Olsun, yine de yapacağım. Hafif nemli bile olsa yapacağım. <laughs> Vazgeçmedim. <laughs> Siz de vazgeçmeyin. Evet. Çık bakalım. Ya da vazgeçmek mi? <laughs> Hayır. Sonunu görünce vazgeçmeyeceksiniz siz de. Kornalar kornalar çalıyor. Düğün mü var? Gerçekten bu kornalar ben sevmiyorum ya. Hani korna sistemini sevmiyorum. Zorda kalmadığım sürece kornaya basmam arkadaşlar ve hani gerçekten hasta olan birileri vardır. Bebekler uyuyordur. Benim bebeğim de uyuyor şu anda. Ama hani sırf ondan dolayı değil. Zorla uyutmuşuzdur çocuğu o korna. Yani yok ses alış, yok alışma. Uyanabilir arkadaşlar yani. Ben çok hani kornalar yasaklansa mutlu olurum yani. Ama işte gelenek, gelenekselleşmiş artık düğünlerde, asker kınalarında. <sighs> Ne yazık ki. Çok sıcak bu arada. Bu sıcakta bu maşayla uğraşıyorum. <laughs> Lütfen izleyenler, abone olmayan varsa, görüyorsanız şu yaptığımı sizler için abone olursanız sevinirim. Videolarımı izlerseniz, gözden geçirirseniz sevinirim. <laughs> Hadi bakalım, devam.
Bunlar amatör çekimler olabilir ama daha güzelleri gelecek arkadaşlar. Abone olmak bedava. Bunu biliyor muydunuz? <laughs> Arada benim şey var, yanıp sönen ışığım var. O yanıyor. Çok güzel oluyor. <laughs> Keşke hep yansa. Hep yanma modunda ayarlayamıyor muyum onu acaba? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, ıslak da olsa nemli de olsa bir şekilde oluyor. Aralarda tabii ki kaçamaklar oluyor da yapacak bir şey yok. Kuruyunca tekrardan üstten geçersiniz eğer beğenmezseniz. Ama ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Hadi üstleri yapalım, sonra altta kalanlara bakarız. Nemli olanlara. Bugün video çekmenin haklı gururuyla mutluluktan mutluluktan uçuyorum. Öyle söyleyeyim. Video çekince artık vicdanım rahat. Aynı spor yapınca vicdanım rahat olduğu gibi. Bu arada yukarılara geçince tepelere geçtiğimi düşünmeyin. Tepelerde değil. Bakın görüyorsunuz, şuralarda değil yani. Videoda öyle çıkıyor olabilir ama tekrardan göstereceğim ben size zaten. Şuradan başlıyorum. Saç, şuradaki saç şuraya gelince tepede gibi duruyor ama tepede değil. Aynı işlemi bu şekilde uygulayacaksınız. Videonun sonunda da nasıl dağıttığımı göstereceğim zaten size. Yani saçlarım bitince göstereceğim. Evet. Herkes şimdi heyecanla videonun sonuna sardı videoyu ama ne yapayım? Ben de sarmak istiyorum şu an çok sıcak <laughs> olduğu için ama ben saramıyorum arkadaşlar. Ay. Hı. Evet, az kaldı. Görüyorsunuz, gayet güzel dalgalar oluyor. Bir de benim saçım kalındır yani. Böyle kalın saça on dakikanızı ayırmıyorsunuz. Videonun on dakika olmuş gibi durduğuna bakmayın şu anda.
Çünkü saçım hem nemliydi. Gerçekten fazla nemliymiş. Hem videoda iki üç dakika başında çok oyalandım. Başlamadım. Maskara çektik. Maskara sürdük. Maskara çektik nedir ya? Evet, doğal dalgaları bu şekilde ya. Çok basit. Bu arada şu izi yapmamak için bir yöntem de göstereceğim size. Ben şu an yaptım ama farkında olmadan. O yöntemi de şimdi göstereceğim. En tepelere özellikle o izi yapmamamız lazım ki gözükmesin. Şöyle bu şekilde yaptıktan sonra <sighs> yanıyorum arkadaşlar. Aşırı sıcak ya. Adana Mersin yanıyor. Boşuna güneşe hmm. Güneşe sıkmadılar boşuna. <laughs> Gerçekten bu sene ne yaparlar acaba bu sıcaklarda? Ay. Hadi bit. Hadi bit artık. Hadi bit. Az kaldı bu arada. Burası biraz daha kuru olduğu için çok hızlı gitti farkındaysanız. Çok basit ya. Böyle pratik işlemlerle siz de saçınızı yapın. Arkadaşlar. Çok doğal bir şekilde durur. Ve üç gün dayanıyor ya. Benim saçıma üç gün gidiyor. Çok iyi. Bu saçı yaptım üç gün rahatım. Bir de bu sıcaklarda üç gün geliyor yani. Tabii artık üç gün gider mi gidemez mi? Yüksek olasılık gidemeyebilir. Çünkü artık üç güne bir değil de her gün duş almak gerekiyor. Dışarı çıkarsak eğer. Onun dışında ben evdeysem öyle sürekli duş alma taraftarı değilim. Vücudu belli yağlı bırakmak lazım. Saçınızı yağlı bırakmanız lazım saçı beslemek için. Ha, ben her gün yıkanırım ama saçıma yağ sürerim, bir saat yağlı bekletirim diyorsanız o daha da faydalı tabii. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aralarda bıraktım tabii bir iki tane. Şöyle büyük aynaya bakayım nerede bırakmışım. Büyük kareye bakalım. Evet. Çok pratik, çok güzel. Bu dalgaları siz de elde edebilirsiniz yani. Çok basit. Açalım. Son kalan üç dört parçayı da yapalım.
Bu arada bu kadar uzun bir süre bekletmenize de gerek yok. Kısa sürede bekletseniz de aynı şekli alacaktır. Ben size göstermek için beklettim. İsterseniz birine kısa da deneyebiliriz. Hemen birine kısa deneyelim. bir iki üç diyelim, olacak mı? Hadi bir iki üç. Görüyorsunuz. Gayet doğal. Daha doğal oldu hatta. Aradaki farkı görün istedim. Ha, size şey gösterecektim. Şu iz olmasın diye. Ne yapmanız gerekiyor? Şöyle. Aldınız saçı. Böyle aldınız. Böyle aldınız. Böyle aldınız. Kapatmıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kapatırsanız iz olur. Bunu kapatmıyorsunuz. Kapatmadan da aynı şekilde ulaşabilirsiniz zaten. Bu şekilde. Görüyorsunuz. Heh, arada bir tane olmayan var. Nasıl oradan çıkmış görüyor musunuz? Saçınızı zaten öne doğru hafif şöyle şöyle yaparsanız olmayanlar çıkar. Oradan yaparsınız ama zaten biz bunu dalgalı bir şekilde yaptığımız için görüyor musunuz şekli? Bence çok doğal ve çok güzel oldu. Bu arada saçın nemli yerleri olmayanlar. Şurayı tekrardan <laughs> yaparsak sıkıntı kalmayacak. Çok kısa sürede çok doğal dalgalar, doğal, <laughs> doğal dalgaları elde edebilirsiniz arkadaşlar siz de. Burada sıcakta konuşamıyorum. Gerçekten. Yaptıkça yapasım geliyor. Özellikle şu tarafı, çünkü bu taraf çok nemliydi. Bu taraf kurudu ben bu tarafı yapana kadar. O yüzden böyle oldu. Siz saçınızı çok da fazla nemli bırakmayın tabii ki de. Ama nemli bıraksanız da gayet güzel. Bu şekilde bir sonuç elde ediyorsunuz. Siz nasıl buldunuz? Bence güzel ama sizin de yorumlarınız önemli. Doğal doğal doğal. <laughs> Ben doğal dalga demeyeceğim arkadaşlar. Siz deyin, olur mu? Baksana. Yani sırf nemli olan yerler birazcık daha olsaymış daha güzel olacakmış. Hani daha, evet, şu an kuruduğu için daha güzel, daha güzel oturuyor arkadaşlar. Üstten geçerseniz şöyle hızlı hızlı daha güzel olacaktır. Ama muhtemelen siz saçınızı kurutup yapacağınız için on dakika sürmeyecektir. Hele bir de incecik saçlarınız varsa, benim gibi bu kadar kalın ve gür değilse, oho, beş dakikada gene yaparsınız. Bu şekilde. Maşanın kalınlığı da öyle çok kalın bir maşa değil. Görüyorsunuz, bana bu boyda yetiyor.
Gördünüz, uçları bu şekilde kalsın. Sonra düzeltmek istersem düzeltirim. Çünkü hala uçları ıslak. Yaptıkça yapasım geliyor ama yapayım mı? Ne dediniz? Yapmayayım mı? Evet. Gitgide güzelleşiyor. Kendiniz de böyle güzel şekiller verebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz? Şöyle bir fotoğraf çekelim. <laughs> Videomuza kapak ekleyelim. <laughs> Ve güzel bir başlık ekleyelim. Bunlar videonun en önemli şeyleriymiş. Öğrendik. <laughs> Evet. Siz de beğendiyseniz, emeğimi gördüyseniz, sizlere bir şeyler geçirebildiysem buradan ne mutlu bana. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Benimle birlikte devam etmek isterseniz, abone olursanız çok sevinirim. Daha da ilerleteceğim. Daha da güzel videolar gelecek. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla kalın.